Sevgili ikizler, yükselen ikizler burçları iki bin yirmi beşe hoş geldiniz diyelim. iki bin yirmi beş yorumları benim için çok heyecan verici çünkü aslında bu kanalda ilk kez yeni yıl yorumu yapıyoruz ve gerçekten de umarım e, anlamlı bir şeyler konuşabiliriz. iki bin yirmi beş aslında pek çok jenerasyon gezegeninin e, burç değiştirdiği bir yıl olacak. O yüzden kolektif bir değişim enerjisinden geçiyoruz. Neptün burç değiştiriyor, Uranüs burç değiştiriyor. Buna Satürn eşlik edecek, Jüpiter eşlik edecek. Yani gerçekten büyük ve çok yenilikçi, hepimizin hayatın ilerisine karşı çok daha geniş perspektiften bakmasını gerektiren, belki yapay zekayı, teknolojiyi hayatımıza daha çok dahil etmemiz gereken bir yıldan bahsediyoruz. Daha bireysel olacağımız, daha ön plana çıkacağımız, kendi isteklerimiz uğruna daha çok harekete geçmemizi gerektiren ama bir o kadar da fedakarlığın önemini vurgulayacak bir iki bin yirmi beşten bahsediyoruz aslında. Bakalım iki bin yirmi beş bizlere neler getirecek, hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Ama şimdi bu videoda size Satürn, Jüpiter, Ay düğümleri geçişlerinden ve tabii ki çok kısa retrolardan bahsedeceğim. Retro hareketleri uzun uzadıya burada anlatmayacağım. Çünkü zaten her bir retro için bir sürü video çekeceğim. O yüzden onların enerjisini zaten derinlemesine zamanı geldiğinde dinleyeceksiniz. Ama şimdilik iki bin yirmi beşin fragmanı niteliğinde videomuza hazırsanız başlıyoruz. Önce Satürn'le başlayalım. Karmanın lordu, gerçekten de bizi sınavlara tabi tutan eli sopalı öğretmen dediğimiz o meşhur gezegen. Ee, birazcık daha zorlandığımız alanları temsil edecek. iki bin yirmi beşin sınavları nerelerden gelebilir? Biraz bunu anlatıyormuşum gibi düşünürseniz çok verimli bir video olur. İsterseniz notlarınızı alın, isterseniz kaydedin, geri dönüp sene içerisinde tekrar tekrar dinleyin. Umarım faydalı olur. Çünkü bu videoyu sizlere faydalı olması için, biraz yol gösterebilmesi için çekiyorum. Umarım her şey çok güzel gelişir. Tabii ki Satürn'den bahsediyoruz. Biraz zorlar bizi elbette. Bize birazcık sınavlar getirir. Üstesinden gelinmesi gereken problemler çıkarır karşımıza ki hayatın o alanlarında büyüyelim, deneyimlenelim ve bir daha o sınavlara girmek zorunda kalmayalım. Şimdi Satürn uzun süredir sizin onuncu evinizden geçiyor ve Mayıs iki bin yirmi beşe kadar da bu transiti devam edecek. Yani bir süredir artık gözünüze çarpan kariyerdeki yanlışlıklar, olmamışlık hissi, bir türlü toparlayamadığınız bütün o süreçler, patronla anlaşamadığınız olaylar, müşteriye beğendiremediğiniz işler, yani bütün o problemlerin size anlatmak istediği bir şey var. Ve bu senenin ilk yarısında da bu devam ediyor. Yapmanız gereken şey problemi doğru saptayıp ileriye, önünüze bakabilmek. E, oralarda sorumluluk almaktan kaçmanız hiç işinize yaramayacak. Bu zamana kadar bunu yaptıysanız size tavsiyem, size önerim, Bu tutumunuzu bir an önce değiştirmeniz. Çünkü Satürn Mayıs sonu Eylül arasında bir farklı transit yapacak olsa da aslında yılın çoğu enerjisinde sizin için temelde konu bu. Kariyerdeki fırsatlar, kariyerdeki sınavlar, zorluklar, belki iş arıyorsunuz bir türlü bulamıyorsunuz ya da belki kendi işinizi kurmanız için bütün bu problemler yaşanıyor olabilir. O yüzden buralara daha dikkatli bakmakta ve buralarda daha fevri kararlar almaktan çok kendinize güvenerek adımlar atmanızda fayda var. Diğer yandan onuncu ev tabii bizim sosyal görünürlüğümüz olduğu için belki kötü giden bir evliliği bitecek olan ikizler burçları olabilir aramızda. Artık burada bir şeye tutunmanın çok anlamı yok. Orada daha yeni, daha sağlam, daha kendinize güvendiğiniz ve sizi daha iyi hissettiren bir yapı kurmak istiyorsanız benim size tek tavsiyem gerçekten de artık işinize yaramayanlardan kurtulmanız olur. Çünkü belki de fazla bile fedakarlık yaptığınızı fark edebilirsiniz. Ya da kimileriniz hiç fedakarlık yapmadığı için bir şeylerden olabilir. O yüzden onuncu ev konularında ne kadar fedakarlık yaptınız, alma verme dengesini ne kadar kurdunuz, işte bunu daha doğru, daha net bir muhasebeyle çözmeniz gerekiyor aslında. Satürn yirmi beş Mayıs itibariyle Koç burcuna, yani sizlerin on birinci evine geçeceği için artık böyle hani Mayıs sonu itibariyle kariyerden daha ziyade daha böyle sosyal çevre, arkadaş grupları, hayatın ilerisine ilişkin planları sorgulamaya başlayacağınız bir süreç var önümüzde. üç aylık bir süre çok kısa gibi görünebilir ama iki bin yirmi altının fragmanı olacağı için dikkatlice incelemeye değer bir süreçten bahsediyoruz. Arkadaşlıklarınıza şöyle bir bakın, kendinizi kolektif olarak nasıl bir yere konumlandırmak istiyorsunuz, hayat planlarınız, hayalleriniz gerçekten birbiriyle uyumlu mu? Bunlara daha iyi, daha detaylı bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü Satürn orada önce bazı işimize yaramayan sistemleri gözümüze sokar ve sonra da onları düzeltmemiz için bize fırsatlar verir. O yüzden benim de size naçizane tavsiyem bunları çözmeniz, bunlarla ilgili alanlarda çalışmanız olur. Arkadaş çevrenizde yolunda gitmeyen bazı şeyleri fark edebilirsiniz. Onlara da tutunmaya gerek yok. Çünkü çevrenizde olan biten şeyler, etrafında olduğunuz gruplar değişmeye başlayacak. O yüzden biraz daha böyle kendinize önem vermeye başlamanız daha mühim görünüyor bu noktada. Tabii ki hayatın ilerisine ilişkin planlarınızı da tekrar gözden geçirmenizi gerektirecek bir transitten bahsediyoruz. Yani siz uzun zamandır bir şey için emek veriyordunuz ama bu emek verdiğiniz şey gerçekten kalpten istediğiniz bir şey mi? Bunu da size sorgulatabilir. Sorgulamaktan, yüzleşmekten kaçmadığınız sürece inisiyatif alma konusunda çok zorlanmayacaksınız diye düşünüyorum. Gelelim Jüpiter'e. Hep mi kötü şeyleri konuşacağız çünkü biraz da daha güzel, daha bizi mutlu eden, içimizi kıpır kıpır eden şeylerden, senenin şanslarından, fırsatlarından bahsedelim. Hayatın dualitesi bir yandan zorluklar ama bir yandan da güzellikleri getirecek tabii ki. O yüzden bu sene böyle kurban psikolojisine girip aman ben de şanssızım, şuyum buyum demek yerine şanslı olduğunuz alanlarda girişimler yapıp elinizi taşın altına koyup kendi şansınızı çok daha büyük şeylere katlayabileceğinizi düşünüyorum.
Orayı bir çözebilin. Zaten Jüpiter'in ikizler geçişi iki bin yirmi dört yılında sizlere birazcık şans ve fırsatları getirmeye başlamıştı. Özellikle iki bin yirmi dördün ikinci yarısı itibariyle hayatta isteklerinize ulaşma konusunda daha şanslı bir dönemdeydiniz. Şimdi Haziran ayına kadar bu etki devam ediyor. Bana kalırsa bu yılın en şanslı burçlarından biri sizsiniz hala o yüzden. Tabii şansa, fırsata nereden baktığınıza bağlı olarak değişir ama bence Jüpiter birinci ev geçişleri kendi bakış açımız, hayata yönelik, aldığımız kararlara yönelik o sağlam duruşumuzu daha da sağlamlaştırmak ya da kendimizi teyit etmek, vay be ne güzel yapmışım, aferin bana dediğimiz kararlar almak için harika bir süreçtir. O yüzden bu sene kararlarınızı daha bir şansla aldığınızı lütfen unutmayın. Ama diğer yandan e, kilo alma gibi şeyleri de getirebileceği için bence öz bakıma değer vermeniz, önem vermeniz gereken, vakit ayırmanız gereken, hatta belki biraz bütçe de ayırmanız gereken bir süreçten bahsediyoruz. Yani yanlış anlamayın, kilo almakla vermekle şununla bununla bir problemim yok ama bunun aşırıya kaçabileceği bir sene olduğu için dikkat edin. Belki sağlıklı bir beslenme düzeni, belki sağlıklı bir yaşam tarzı, bir spor günlük rutine eklenebilir diye düşünüyorum. Dış görünüşünüzde yaptığınız şeyler sizi ay ne kadar güzel olmuşsun bugün falan diye tepkiler almaya götürebilir. Ee, Haziran'a kadar bu güzel etkiler devam ediyor. Haziran'dan itibaren Jüpiter Yengeç Burcu'na geçerek sizlerin maddi konulardaki şans ve fırsatlarını arttırıyor. O yüzden bu senenin ikinci yarısında bol kazançlar kapıda diyebiliriz. Tabii ki yatarak olacak bir şey değil bu, emek vermek lazım. Ama karşınıza kazançlarınızı dönüştürebileceğiniz, çoğaltabileceğiniz, bolluk berekete bakış açınızı değiştirebilecek ve frekansınızı yükseltebileceğiniz yeni bir dönem başlıyor diyebiliriz. Bence bol kazançlı bir yıl olması için çok fazla fırsatınız var. O yüzden umarım güzel değerlendirebilirsiniz. Eğer iş arıyorsanız ya da iş değiştirmek istiyorsanız yine Haziran ayı itibariyle bunun için çok daha güzel ve verimli bir dönemden bahsediyoruz. O yüzden bence sizin daha çok işinize yarayacak olan süreç genelde Haziran'dan sonraki dönem aslında. Bu süreçte tabii ki kendinize verdiğiniz değer, öz bakımınız da biraz ön plana çıkıyor. Siz kendinize değer verme şeklinizi değiştirmedikçe, kendinizi sahiplenmedikçe, kendinizi koruyup kollamadıkça ve başkalarını önceliklendirdikçe bence başkalarından da başka bir şey beklemenizi tavsiye etmem. Jüpiter buradaki hareketinde bence size zaten kendinize olan bakış açınızı değiştirmeniz ve dönüştürmeniz için güzel fırsatlar getirecek. O yüzden umarım en güzel, en verimli şekilde kullanabilirsiniz. Geliyoruz ay düğümlerine. Ay düğümleri bu sene sizleri çok dönüştürecek, çok değiştirecek, emin olun. Ee, bu sene ilişkilerden yana da çok fazla değişim dönüşüm yaşayacaksınız. O yüzden sizi büyüten temel deneyimler işte burada meydana geliyor. Kariyer ve ilişki hattınız o kadar hareketli ki bu sene ne yaparsanız yapın öyle ya da böyle dönüşeceksiniz diyebiliriz.
Ocak ayına girer girmez ay düğümleri hemen Balık Başak aksına geçiyorlar. Kuzey ay düğümü Balık, Güney ay düğümü Başak'tan geçiyor. Bence bu senenin temel teması sizler için aile, yuva, kökler, bağlı olduğunuz alanlarla ilgili sorumluluklarla kariyer hayatınız ya da gitmek istediğiniz yol arasındaki dengeyi sağlamak aslında. Burayı biraz çözebilirseniz, buranın dengesini sağlamayı becerebilirseniz cidden bu sene dönüşüm yaşamaktan çok memnun olacağınızı düşünüyorum. Çünkü kariyer hattınızı şekillendirmeniz için, isteklerinizin peşinden gidebilmeniz için size şanslar ve fırsatlar getirecek aslında bu sene. Belki yeni bir iş kuracaksınız, belki o çok istediğiniz pozisyona erişeceksiniz. Belki bir müdür olma, bir atanma durumunuz olabilir. Çünkü orayı iyice şekillendirecek ve sizi biraz daha söz sahibi haline getirecek. Ama böyle yapılması gerekiyor ya da tamam bunun doğrusu budur diye düşünerek değil de daha sahiplenerek ve duygusal bağlar kurarak hayallerinize giden yolun oradan geçtiğini bilerek o işi sahiplenmenizi tavsiye ederim. Çünkü mantıktan ziyade bir şeye bağlılığımızın daha ön plana çıkacağı bir sene bu ve sizin için de kariyerle ilgili konularda bağlılığınız ve sadakatiniz ön planda olacak. Belki kariyerle aile yuva konuları arasındaki fedakarlık çizgisi sizi biraz zorlayabilir. Orada da denge yine sizin elinizde. Bunu sağlamaktan ve kendi yolunuzdan vazgeçmeden bunu yapabileceğinizden emin olun derim. Yani evli olanlar boşanabilir, uzun süredir ilişkisi olanlar evlenebilir. O hatta çok büyük bir değişim var. O yüzden her şeye hazır olun derim ben. Aile, yuva, köklerle ilgili konularda bir sağlık problemiyle uğraşmanız gerekebilir. Umarım olmaz ama böyle bir şey yaşanabilir. Buralara da dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Yine bir taşınma durumunuz olabilir, bir taşınmaz alım satım durumu, bu gibi şeyler gündeminizde olabilir bu sene. Buralarda da bence çok fevri davranmaktan ya da aşırı fedakar olmaktan veya hep çok analitik ve çok mantıklı bakmaktan, yani uçlardan uzaklaşarak daha orta yolcu ve dengeli olmaya özen gösterin. Geliyoruz retrolara. Merkür, Venüs ve Mars üçü de retro yapacak <laughs> bu sene. Gerçekten gümbür gümbür gelen bir retro sürecinden bahsediyoruz. Mars retrosu zaten etkilerini hissettiğimiz bir retro. Aralık ayında Aslan Burcu'nda gerilemeye başlıyor. Ta gerçekten Şubat sonuna kadar bu retro enerjisi devam edecek. Aslan ve Yengeç Burcu'ndaki retrolarıyla birlikte Mars bizi biraz bu sene zorlayacak gibi duruyor. Venüs'ün de bir retrosu var. Mart'tan Nisan ortasına kadar sürecek. Bu da yine biraz zorlayıcı. Tabii ki Merkür de yine üç retro yapacak. Mart'ta, Temmuz, Ağustos'ta ve Kasım ayında olmak üzere. O yüzden bu tarihler yeni girişimler yapmak, yeni şeyler başlatmak için çok uygun tarihler değil. Yine de imkansız değil, yine de asla yapmayın demiyoruz. En doğru başlangıç zamanı için bir eleksiyon danışmanlığı alabilirsiniz. Yani sizin doğum haritanıza özel, Sizin için o işi başlatmak, o girişimi yapmak için en uygun gökyüzü anını bulma çalışması bu. Bu yine hani böyle genel bir mesaj olsun diye aslında bu tarihlere özel olarak işte evlilik, sözleşme, şirket kurma, açma gibi şeyler denk getirmeyin diye e, uyarıda bulunmak istediğim tarihler ama yine de tabii ki bazı şeyleri yapmak gereken zamanlar oluyor. O yüzden oralara çok takılmayın. Oraların da bazen enerjilerini kullanmak gerekir. Sadece e, aklınızda şöyle bir olsun diye söylüyorum bunu. Sevgili ikizler burçları, iki bin yirmi dörtte bir aradaydık. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. iki bin yirmi beş yılında da burada sizlerle bir arada olmak, bir sürü şeyi konuşmak için sabırsızlanıyorum. Videoyu beğenerek ya da kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Umarım iki bin yirmi beş beklediğinizden, hayalinizdekinden de güzel geçer. Herkese sevgiler.